Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Bir düğün salonunda masaların her biri eşkenar üçgen şeklindedir. Düğün salonunun iki tane düzeni vardır. Birinci düzende masalar tekli ve her bir kenarına ikişer sandalye. İkinci düzende dört masa birleştirilip elde edilen büyük masanın her bir kenarına dörder sandalye konmaktadır. Eğer düğün salonu birinci düzene göre yerleştirme yaparsa otuz sandalye eksik kalırken ikinci düzene göre yerleştirme yaparsa üç yüz otuz sandalye artmaktadır. Buna göre düğün salonundaki masa sayısı kaç tanedir? Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Son durumda bir de masa adedinin dördün tam katı olduğu söylenmiş. Neden böyle söylüyor? Çünkü biz şu küçük masaları dörtlü dörtlü birleştirip büyük masalar oluşturacağız. Örneğin elimizde dördün tam katı olmayan adette masa olsaydı. Diyelim ki yirmi iki tane masa olsaydı. yirmi iki masayı üstteki formatta düzenleriz. Ama alttaki formata geçtiğimizde dörtlü dörtlü birleştirip yeni büyük masalar elde ettiğimizde yirmi ikinin içinde beş tane dört olduğu için beş tane büyük masa elde ederiz. Ama artan iki masa gelir. O masalara tam ne yapacağımız söylenmediği için masa sayımız dördün tam katı olarak verilmiş. Bunun üzerinden çözmemiz istenmiş. Bir de şunu iyi kavrayalım. Hani diyor ya birinci düzene göre yerleştirme yaparsa otuz sandalye eksik kalır. otuz sandalyenin eksik kalması ne demek? Birinci düzene baktığımızda bir masanın etrafına altı sandalye geliyor. otuz sandalyenin eksik kalması demek otuz bölü altıdan beş tane masanın etrafının boş kalması demektir. Buna da lütfen dikkat etmiş olalım arkadaşlar. üç yüz otuz sandalyenin artması demek dörtlü dörtlü oluşturduğumuz büyük masalarımızın hepsinin etrafına sandalyeleri dizdikten sonra masaların yetmeyip etrafta sandalyelerin kalması demektir. Bunlara da dikkat edelim. Bence şöyle yapalım. M yazalım, S yazalım. Birinci durumda masa sayısını ve sandalye sayısını bulmaya çalışalım. Şimdi masa sayısı dördün katı geleceği için gelin masa sayımızı dört x olarak almış olalım. Rahat işlem yaparız. Mesela bizim kırk tane masamız olsa kırk bölü dörtten on tane büyük masamız olur. yüz tane masamız olsa yüz bölü dörtten yirmi beş tane büyük masamız olur. dört x tane masa olunca dört x bölü dörtten x tane şu büyük masadan geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi otuz tane sandalye birinci formatta yetmiyorsa ve bizim her bir masamızın etrafına biz altı sandalye koyduğumuzu biliyorsak otuz, otuz bölü altıdan beş masa kullanılamıyor. Oralara sandalye dizemiyoruz. O zaman kullanılan masa sayımız, yani sandalyeli masa sayımız dört x eksi kaç gelecektir? beş gelecektir. Bunların her birinde altı tane sandalye olacağı için dört x eksi beş çarpı altı da bize neyi verecektir? Toplam sandalye sayısını vermiş olacaktır. Şöyle de yapabilirdik. dört x masanın her birini kullansaydık dört x çarpı altıdan yirmi dört x tane sandalye gelirdi. otuz tanesi yetmediği için altı kere beşten otuzu çıkartıp yirmi dört x eksi otuz da diyebilirdik. Aynı duruma çıkardı. İkinci durumu hesaplıyorum. Dediğim gibi dört x masam varsa dört x bölü dörtten x tane büyük masam var demektir. Büyük masalarımın her birinin etrafına dört, sekiz, on iki tane sandalye diziyorsam arkadaşlar normalde hepsini dizdim. X tane büyük masanın her birinin etrafına on iki tane sandalye dizdiğimde on iki x sandalye yapar.
Ama masalar bitti. Artık başka masa yok ve halen dışarıda sandalyeler var. O dışarıda kalan masaların etrafına yerleştirilemeyen sandalye sayısı neymiş? üç yüz otuz. O zaman on iki x artı üç yüz otuz da bana yine sandalye sayımı verecektir. İki durumda da sandalye sayılarım aynı sandalyeler olduğu için birbirine eşittir. Gelin bunları eşitleyelim. O zaman altı çarpı dört x eksi beş eşittir ne diyelim? Şurayı da altı parantezine alalım. iki x artı üç yüz otuz bölü altıdan ne gelecektir? elli beş. altılar giderse dört x eksi beş eşittir iki x artı elli beş gelir. Buradan iki x eşittir altmıştan x'i kaç olarak bulmuş oluruz? otuz. X'imiz otuz, bizden ne isteniyor? Masa sayısı kaçtır? dört x demiştik toplam masa sayısına. dört kere otuzdan yüz yirmi tane masamızın geleceğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar umarım buradaki çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Tahminen yandaki soruyu da isteyeceğiniz için bunu da yorumlamaya çalışalım. Nüket her gün iş yerine arabasıyla gitmektedir. Nüket'e bir depo yakıt sadece otobanı kullanırsa on beş gün, sadece şehir içini kullanırsa on gün yetmektedir. Buna göre Nüket iş yerine gittiği günlerden otobanı kaç gün kullanırsa bir buçuk depo yakıt yirmi gün yeter diye sorulmuş arkadaşlar. Farklı yollardan çözülebilir ama ben şöyle çözelim diyorum. Burada şimdi bir on beş günlük bir de on günlük kullanım süremiz var ya. Hemen on beş ve onun bir ortak katı üzerinden gidelim. Tam sayılarla rahat işlem yapalım. on beş ve onun en küçük ortak katı kaç gelecektir? otuz. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi üzerinden gidebilirsiniz. Biz en küçüğü olan otuz üzerinden gidelim. Bizim bir depo yakıtımız arkadaşlar, D Y'miz diyelim, otuz birim yakıt olsun. Eğer benim bir depo yakıtım otuz birimse ben sadece otobanı kullandığımda bunu on beş günde bitiriyorsam otuz bölü on beşten otobanda bir günde iki birim yakıt harcadığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Ben sadece şehir içini kullandığımda bu yakıtı on günde bitiriyorsam otuz bölü ondan şehir içinde bir günde üç birim yakıt harcadığımı söyleyebilirim. Lütfen bunu unutmayalım. Biz şimdi bir buçuk depo üzerinden yorum yapacağız. Bir depomuz otuz birimse bir buçuk depomuz bunun bir buçuk katıdır. otuz çarpı bir buçuktan kaça ulaşmış oluruz? kırk beş birime. Demek ki biz kırk beş birim yakıtımızı bazı günler otoban, bazı günler şehir içinde kullanarak bitireceğiz ve bu toplam gün sayısının kaç gün olmasını istiyoruz? yirmi gün. Bize ne soruluyor? Otobanı kaç gün kullanırsa. O zaman otobanı kullandığımız gün sayısına x diyelim. Toplam gün sayımız yirmi olacağı için buradaki gün sayımıza da yirmi eksi x kalsın. Siz otobanı kullandığınızda bir günde iki birim harcıyorsanız iki günde dört birim, üç günde altı birim, dört günde sekiz birim harcarsınız. X günde x çarpı ikiden iki x birim yakıt harcamış olursunuz. Şehir içini kullandığınız her gün üç birim harcıyorsanız yirmi eksi x gün boyunca üç çarpı yirmi eksi x birim benzin harcamış olursunuz. İşte bu toplam benzin kırk beş birim olacak ki bir buçuk depo yakıtı yirmi günde bitirmiş olalım. Devam edelim. iki x artı altmış eksi üç x eşittir kırk beş gelsin. Buradan da eksi x eşittir eksi on beşten x'imizi on beş olarak bulmuş olalım. Demek ki biz on beş gün boyunca otobanı, kalan yirmi eksi on beşten beş gün boyunca şehir içini kullanırsak işe giderken bir buçuk depo yakıtımızı yirmi günde bitirmiş oluyormuşuz arkadaşlar. Doğru cevap on beştir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.